Aşkım. Seni yerim. Portikom. Aşkım, gece neden koşu bandına kustuğundan biraz bahsetmek ister misin? Bu konuyu birazcık konuşalım mı? Bir tepki mi bu? Konuşmamız gereken bir konu sanki. Ne dersin? Konuşmayalım mı? Peki. Senin o patilerini yerim. Dünya güzelisin. Allah'ım yarabbim. Bence benziyorlar.
Pardon, Mahsun konseri nerede?
Hiçbir fikrim yok.
Ne konseri?
Mahsun.
Nasıl? Bir açık havadaymış.
Muhtemelen Harbiye'de bu arada.
Manifest.
Asla göremeyeceğiz. Şımarık.
Gezin dostum. Bir şey dur.
Yavaş yavaş. Diyor.
Paramparça bütün aynalar, içimde kan revan birisi var. Duyarım mı sandın asla, sevdiklerimin hatırına güçlü kaldım hala. Susma. Yaşanacaksa yaşanacak, ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Seni olurum sana deli.
Biri mi gidecekmiş?
Yo. Geçen hafta daha çok.
Selam. Hastaneden geldim. Önemli bir şey yok. Sadece yorgunum şu anda. Ve ev çok dağınık. Ev çok dağınık yani. Sadece bu haftanın ilk iki günü eve çok geç geldim. Trafik yüzünden dönüşüm. Şaka yapmıyorum ama 3'er saat sürdü. Dün 3 saatten de fazla sürdü. Her neyse duş aldım. Biraz halim perişan olabilir. <laughs> Kusuruma bakmayın. Böyle daha samimi bir vlog olsun istedim. Her neyse şimdi yapacak çok fazla işim var. Saat 3 falan herhalde öğleden sonra. Raporluyum bugünün kalanında tabii doğal olarak. Hem evi toplamam lazım. Her oda ayrı ayrı dağınık. Bunlar içerisinde bulaşık makinesi boşaltmak, çamaşır yıkamak ve çamaşır katlamak gibi böyle hiç sevmediğim işler de var. Hem yemek yapmam lazım çünkü önümüzdeki 2 gün, aynen 2 gün katı gıda yok. O yüzden bu akşam düzgün bir şeyler yemek istiyorum. Böyle kendi yaptığım ev yemeğini yemek istiyorum. Ve onun dışında tabii ki <laughs> yani atmam gereken mailler, okumam gereken bazı şeyler var. Ders seçimi yapmam gerekiyor, hocama mail atmam gerekiyor falan filan. Çok işim var. Ve ben ev dağınıkken gerçekten hayattan kopmuş gibi hissediyorum kendimi. Sanki böyle bir şeyleri askıya almışım da öylesine yaşıyormuşum gibi falan hissediyorum. O yüzden hızlıca bir toparlayayım. Sonra konuşuruz. Zeytinyağı fasulye yapalım mı? Ne dersiniz? Yapalım bence. Ay, çok kötü. <laughs> O kadar iyi kokuyor ki şu anda. Anlatamam <laughs> yani. Aldığım en iyi şeylerden biri olabilir kahve öğütme makinesi.
Şeftalinin üzerine birazcık süt reçeli döktüm. Çok severim. Ve yani hani sanki şu anda fasulye ayıklamayacakmışım gibi bu ortamı romantize <laughs> edemem yok. Yani çok tuhaf. Çok saçma. Neyse. Yaşamayı seviyoruz. Ne yapalım? Kedimiz de yerinde yatıyor. Mis. Yani dünyanın en saçma setup'ını falan kurmuş olabilirim. <laughs> Çantamı aldım geldim fasulye ayıklamadan önce. Neden biliyor musunuz? Ben bugün neydi adı? Teddy'de bir şey buldum. Gözlüğümü taktım bu arada çünkü kendimi göremeyince çok tuhaf hissediyorum ve biraz uzağa koydum görece. Sonny Angel buldum. Ve dedim ki yani alayım. Hastane sonrası kendimi biraz mutlu etmem gerekiyordu. Yani bunu seviyor muyum yoksa kapitalizmin oyununa mı geliyorum emin değilim. Simiski'yi kesinlikle çok seviyorum. Şüpheli. Yani aşırı şüpheli. Ama yine de güzel ya. Bilmiyorum, tatlı geliyor galiba. Evet. Galiba tatlı geliyor. Seviyorum, seviyorum. Bakalım ne çıkacak. Bak şu çok tatlı. Burası Junk Journal'a yapışır. Tavşan mı bu? Tavşan çıktı. Tatlı. Yani başka çıkmasını istediklerim vardı ama ördek çıksın istiyordum. Çünkü ördek çok seviyorum. Ama o da çok tatlı değil mi ya? Evet. Sonny Angel'ımızı açtığımıza göre birazcık artık iş yapma zamanı. Şu da ne saçma oldu ya. Böyle burada ambiyans yaptım kendime güya. Boş ver. Kendi gözümün önünde dursun. Zeytinyağlı fasulyeme çok güvenirim. Yani şöyle diyeyim. Bir gün annem benden tarifimi istemişti. Arayıp. Ki bu benim ev işi kariyerimdeki zirve noktadır. Yani annemin benden tarif istemesi. Çok çok ekstra bu durum. Benden istediği tek tarif zaten bugüne <laughs> kadar. Benim ailem, yani anne tarafım genel olarak kadınları mutfakta çok becerikli. Elleri çok lezzetli. Benim annem Elazığlı, Zaza. Ve böyle inanılmaz bir el lezzeti var ve o el lezzeti kız kardeşime ve ablama da geçmiş. Ben şüpheli kategorisindeyim. <laughs> Bunun bir sebebi de bence benim mutfakta o kadar zaman geçirmiyor olmam. Yani bilmiyorum, belki geçirsem daha fazla, daha çeşit, daha doğrusu yemek yapsam belki vardır bir yeteneğim. Emin değilim. Ya, yaptığım şey genelde fena yapmıyorum.
Ama yani özellikle kız kardeşim, ablam da çok sık yemek yapamıyor işten ötürü ama kız kardeşim inanılmaz. Hiç üşenmez. Hiç üşenmez. Mutfak konusunda hiç üşenmiyor. İnanılmaz yemekler yapıyor. Ablam bir zeytinyağlı sarma yapar. Anneciğim özür dilerim ama. Dün Instagram'da kitap paylaştım. Yani kitap yorumu paylaştım. Paylaştığım kitapta aslında müfredatımda da Portakal. Paylaştığım kitap Eylül müfredatında da bahsettiğim Steinbeck'in Cennetin Doğusu kitabıydı. Kitap iletişim yayınlarından çıkan bir kitap ve paylaşımda iletişim yayınlarını etiketledim. Sadece yarım saat sonra iletişim yayınları Emrah Serbest'in imza gününü paylaştı. Yani ne diyebilirim bilmiyorum gerçekten. Yani kitaplarını basıyor olmaları ve hala sözleşmelerini devam ettiriyor olmaları zaten bir problem. Ben mesela elimde daha önce epey bir Emrah Serbest kitabı vardı. Yaşanan olaylardan sonra hepsini elimden çıkarmıştım. Ailemin evine <laughs> götürdüm bu arada, yani kitap olduğu için asla atamıyorum. Onlara götürdüm, en azından benim gözümün önünde olmasın dedim. Sözleşmelerinin devam ettiği yetmiyormuş gibi bu insanlarla. Bir de böyle hiç utanmadan PR yapıyorlar ya, ben bazen gerçekten hayrete düşüyorum, yani akıl tutulması yaşıyorum. Omurgalı olmak bu kadar zor mu mesela? İnsanın aklı almıyor bazen. Birazcık omurga ya sadece. Bitti. Bayağı bolca böyle zeytinyağı. Şöyle komik bir durum var. Evde normal <laughs> domates kalmamış. Yalnızca kokteyl domates varmış. <laughs> Birazcık böyle gereksiz uğraştırıcı olacak ama yapacak hiçbir şey yok. Yani normal şartlarda böyle 2-3 tane domatesin kabuğunu soyuyorum. Sonra da onları minicik minicik doğruyorum. Kesin bunun da daha kolay bir yolu vardır. Böyle sıcak suya konuluyordur, sonra soğuğa konuluyordur. Şoklanıyordur ve bu kabuklar çok kolay ayrılıyordur falan filan. Ben galiba bunların hepsini soyacağım ya. Soyamıyorum da var ya, heba ettim yarısını. Annem olsa şu anda beni mahvederdi. Terlikle kovalardı. Daha da karanlık ha hava. Işık mı açsam? Heh.
Aynen öyle. Bu şekilde şimdilik. Sarımsaklarımız var. Bunu da sırf havalı bulduğum için yapıyorum ha. Yoksa dümdüz de soyulur yani. Bence çok gereksiz abartılıyor sarımsak soymak. Genellikle 3 kaşık, 2,5-3 kaşık falan atıyorum. Tuz. <laughs> Attığım şey tuz bu arada. Sonra böyle birazcık sırf sevdiğim için yani pul biber. Gelelim her zeytinyağlının o kilit noktasına, yani şekere. Şöyle bir tatlı kaşığı da şeker atıyorum. Biraz limon. Yetmezmiş gibi birazcık da üstünde zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle parlak parlak olması için. Şöyle yarım su bardağı ılık su.